Alo Ozan.
Alo. Ha kanka. İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya bugün günlerden çarşamba kanka, bacak günü biliyorsun değil mi?
Ha, bugün çarşamba mı? Aa, kanka bugün de benim uzaktan bir akrabamın şey var biliyor musun, cenazesi. Nasıl yapacağız onu? Şimdi yorgun morgun oluruz biliyor musun? Git gel falan.
Nereye gideceksin? Aa, kanka değil mi? Yoruldun değil mi sen de ya? Bence de bugün yapmayalım, yapmayalım. Aynen. Aynen tamam.
Aynen aynen, dinlenelim kanka bugün ya. Boş ver.
Tamam, kendine dikkat et. Öpüyorum.
İyi tamam, hadi dikkat et kendine, görüşürüz.
Bugün çarşamba değilmiş ki. Bugün perşembe.
Ne oldu ama? Efendim?
Oğlum Ozan, bugün göğüs günü geri zekalı, kalk. Kalk.
Ciddi misin? Tamam tamam, o zaman geliyorum hemen. Tamam hadi. Ulan ölenle de ölünmez ki amına.
Merhaba arkadaşlar.
Ne ya?
Merhaba. Arkadaşlar, bugün göğüs günü. Ozan abiyle telefonla konuştuk.
Ve buluştuk.
Bacak günü zannediyorduk meğersem ama göğüs günüymüş. Bunu duyar duymaz kanter içerisinde koşa koşa eee, spor salonunun önüne geldik. Şimdi biraz <laughs> kan şekeri düştü hocam Ozan hocamın. <laughs> Biraz eee, şeker lazım. Şimdi o ihtiyacını gideriyor. Bir tane gong ve bir e, fakir kekiyle.
Bir tane de fındıklı, kakaolu fındıklı top kek.
Bir de arkadaşlar bir kafein hapımız var.
altmış kuruş.
Enerji versin diye. Çünkü gayet bitik bir haldeyiz.
Onu da atalım şimdi ya.
Yorgunuz, çok koştuk. Zaten videoda göreceksiniz. Ee, şimdi göğüs antrenmanı var. Bu kadar mı o zaman? Ne diyelim, başka bir şey var mı?
Kafein atacağız iki tane, bunları çekelim.
Bir de kafein içerken bizi izleyin arkadaşlar.
Oha, kaç tane geldi lan?
Kanka direkt içine alsana.
Bunun içinde bir tane daha var. Bir şey var, o ne?
O şey ya, ilaç değildir o yani.
Onu niye o zaman koymuşlar? Bir de gong gömek de. Enerji gelsin iyice ya. Enerji yok ama.
Bu arada antrenman sonunda göreceğiniz, şu an giyiniyiz tabii, balık kıyafetlerimiz falan var. İkimizin de formu. Antrenman sonunda bekleyin.
Arkadaşlar ilk videoyu izleyenler bilir. Bir cılızla <laughs> bir Tosun Paşa'nın hikayesiydi bu. Bayağı uzun süre bir ara verdik. Şimdi tekrardan başlama kararı aldık. İnşallah güzel şeyler olacak hocam. Ne diyorsun?
Harbiden ben altmış dokuz kiloydum. <laughs> Hasan sen kaç kiloydun?
doksan beş doksan altı kiloydum arkadaşlar ben. Basenler ilk videoda izleyenler bilir. Yani yandan böyle kendi özgür krallığını ilan etmişti böyle artık basenler. Zaten götüm desen ayrı bir dünya.
Aynen.
Şimdi incecik bir şey kaldık şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum ama oradan. Dediği gibi Ozan hocamın bol bol penyeler yiyor. Şu an Ozan hocam da muazzam bir seviyede. Ben canlı olarak gördüğüm için.
Geliyoruz. on numara. Oğlum videoyu niye bir an izlemiyorsunuz lan? Siz izleyin, abone olun, abone olun ya.
Hocam sizin yarışmaya katılacağınızın haberleri var mı acaba?
Yarışmaya katılacağımdan benim de haberim yok hocam.
Ee, eğer bu Mart, gelecek Mart ayında bir, bir sıkıntılar olmazsa, bir aksilikler yaşanmazsa.
Bırakmazsak diyoruz da iki ay oldu başladı zaten, bir ay yapmadık. Yine bir ay bıraktık.
<laughs> Hocam bunu söyleme ya. Arkadaşlar biz çok iradesiz adamlarız. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Oğlum arı geldi lan. Hı.
Ben mesela bir gün spor yapıyorum, beş gün tatile gittim. Boktan bir süreç oldu bizim için. Biz üç hafta saldık tamamen. üç hafta spora gitmedik, gitmedik yani. Bildiğin gitmedik. Bir, bir gün Ozan dedi gitmeyin, bir gün ben. Siz bizim gibi yapmayın. Bırakmayın sporu. Pişman olursunuz yani. Daha iyi olabilirdik, daha iyi şu an konumda. Yani bir, bir buçuk ayda olacağı bu. Başka da zaten çok iyi bir şey beklemiyoruz. Bir buçuk ayda zaten bu muazzam bence de. Ben kendim için konuşuyorum. Ben biraz bayağı e, Ozan hocamı dinlemedim. Siz öyle yapmayın. Ozan hocayı dinleyin.
Yani dostum beni çok fazla sorguluyor. Her dediğimin nedenini soruyor falan.
Yapmayın öyle şeyler. Bu, bu adamı sorgulamayın. Gerçekten sorgulamayınca farkına varıyorsunuz. Neden sorgulamamanız gerektiğini.
Aynen. Sorgulamayın. Dümdüz yapın birader. Bir ton sistem sistem araştırıyorsunuz yok. Adam kusursuz antrenman yapacağım diye antrenmana gitmiyor ya. Bunu ben de yaptım, yapmayın. Vakit kaybetmeyin. Neyse göğüs antrenmanımıza geçelim. Bir de arka kol yaparız. Güzel bir idman olacak.
Konuşmayız antrenmanda, izlersiniz. İzleyin amına. Her şeyde konuşacağız mı ama?
İzle. Hocam küfür etme. A- aman diyeyim dur hocam yapma. Kurban olayım.
Her zaman her şeyde avel misiniz yahu?
Arkadaşlar yaptığımız hareketleri gö- görün işte, kendinize göre set ayarlayın.
Vallahi aveller amık. Aveller amık bunlar ya.
Kendilerine, kendilerine göre tekrar yapsınlar hocam. Kendilerine göre e, set sayınızı belirleyin.
Ulan baba, ulan baba. Anlat anlat.
Her şeyimizi bilemeyiz.
Herkes bir mal olur amına koyayım.
Hocam aşağıdaki şeyde herhalde bir protein shake mi yaptın? Ne yapmış? Kreatin mi içiyor acaba?
Hı?
Kreatin falan mı içiyor acaba?
Hı?
Bu spor, spor salonu ya insanlar.
Neyse hadi ya. Kapatın. İçine de. Oğlum videoyu da kapatmıyor. Sonuna kadar izleyin lan.
Lan yeter be yahu. Ne bu yapmacıklık lan?
Vallahi güzel şey. Lan vallahi güzel şeyler kaçırıyorsunuz.
Oğlum.
Bak videoyu sonuna kadar izleyin. Adamın arasında para kazanacağız oğlum şurada. Hadi daha izleyin daha abone olun da.
Oğlum her şey para için lan. <laughs> Şu an var ya o kadar kötü haldeyiz ki siz var ya. <laughs> Bizim gerçek hayatlarımızı bilseniz oturup ağlarsınız. Oğlum yatın kalkın şükredin. Ne anneler ne babalar var.
Ne oldu? Çekimde fark ettiniz bilmiyorum da sahilde sigara paketim gitti lan. Amına koyayım zaten günlük on altı lira sigara veriyorum.
on lira da kayboldu hocam.
on altı sigara veriyorum. Aç aç geziyorum yemek yemeden. <laughs> O da gitti amına koyayım.
on lirası adamın kayboldu lan. Bu video için on lira kaybettik.
on liram da gitti ya.
<laughs> Bu videoyu değer mi lan on lira?
İşte değilsin moruk ya. <laughs> Anladın mı?
Harbi değilsin hocam artık ya.
Değilsin.
on liramız gitti. Cebimizde beş kuruş para yok, on lira kaybediyoruz ya. Ne kadar önemli bizim için biliyor musunuz lan siz?
Neyse hadi kapat. Hadi arkadaşlar göğüs antrenmanına geçelim.
Hocam bir işe girelim artık ya.
Hadi hadi göğüs antrenmanına geçelim ya.
Tamam kanka dur kusura bakma.
Hadi geçelim.
Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah. Y- yeah. Uh. Listen. Yeah. two A M I just faced it now. Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me. Yo, Kev, when you gonna drop a tape, man? I'm not Wayne, but I'm sorry for the wait, man. I done had a lot of shit up on my plate, man. But I'm glad I was blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she wanna play and she rolls weed too, and that ass right. Yo, what's with all of these silly females? Always waiting on chilling details. She's blowing up my cell phone, oh hell nah.
Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just been a long road, I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends, cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. Uh, I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Every day I'm running for the go. On the road and I'm going places, not looking back, not looking back. About a year ago I could've called it all, now look at that, now look at that. No days off, always on the clock, but it pays. I don't have another way. It just seems like these days just go on and on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on. And it all goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on.
Goes on and on, it goes on and on.
Just goes on and on and on, on and on and on.
Goes on and on, it goes on and on.
Said it just goes on and on and on, on and on. Yeah. Goes on and on and on. All the bullshit that I've been through, I made the best of it. Yeah. And I'm handing out that paper like I'm testing kids. Probably up in my room with the lights low. Thinking fast, but I always seem to write slow. It's not really that I'm looking for a typo. I'm just really kinda trying to keep a tight flow. With this invested, got nothing to lose. You feel that shit? Yeah. Okay. I got time to use, no time to waste. Cause wasted time don't pay. Ain't got time to be broke, time to be so locked down like concert keyholes. Doing what I can now. So when I die, I die a hero. Listen. Man, I do this here for the family and all the ones who are fan of me. And shout out to all of my enemies. They all really wanna see the end of me. I don't get it, I never will. So I'ma just keep living life and doing me. I'm clever still, these cones stuffed to the brim, boy, I'm gone. Whoop. Don't hit me with that bullshit on my phone. When I'm writing shit, my door's locked, man, leave me alone. And I'm running fast like running back. She throw the pussy, I run it back, and I'm running facts, gone. On the road and I'm going places, not looking back. About a year ago, I could've called it all, now look at that, yeah. No days off, always on the clock, but it pays. I don't have another way. It just seems like these days just go on and on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on. And it all goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, on and on and on. Just goes on and on and on, on and on and on. Said it just goes on and on and on, on and on. Goes on and on and on. Uh, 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 uh.
Söylediğin yalanlar, kırdığın kalpler, kıskançlıklar, haksızlıklar, hainlikler, kötü niyetler dikilir karşına. Bir zamanlar kalpten ettiğin ve sonra bozduğun yeminler, ölümsüz hayaletler gibi karşında durur. İşte o vakit anlarsın. İnsan ben bunu yapmam dedi mi bir kere, şeytan işini gücünü bırakır ve onu yaptırana kadar uğraşır.